Amerika'da delivery işleri patladı, büyük işsizlik başladı. Gelin ayrıntıları anlatıyorum. Amerika'ya gelir gelmez arkadaşlar yapılabilecek en kolay işlerden bir tanesi de delivery işleri. Yani Grubhub, DoorDash veya Uber Eats hesapları açıp veya kiralayıp ehliyetiniz varsa arabayla, ehliyetiniz yoksa bisikletle paket dağıtma işleri gerçekten çok popüler. Ama artık arkadaşlar ben bu işlerin patladığını düşünüyorum. Çünkü talebi, talep o kadar fazla ki artık bu, bu firmalar, bu markalar yeni hesap açmanıza izin vermiyor. Dolayısıyla yapacağınız tek iş hesap açanlardan hesap kiralamak. Hesap kiralama noktasında da şöyle bir sıkıntı olmaya başladı arkadaşlar. Hatta bu videoyu çekme sebebim de geçen bir arkadaşımın yanımdayken kiralık DoorDash hesabım vardır işte uygundur, hani kiralamak isteyen varsa ulaşsın dedi arkadaşlar. Ya abartmıyorum, on beş yirmi saniyede belki yüz kişi falan yazdı. Hadi diyelim ki hesabı açamadın ama kiraladın, buldun. Bu sefer de arkadaşlar şimdi şirketler karlı duruma düştü. Çünkü talep çok fazla olduğu için yani kişi sayısı çok fazlalaştı. Böylelikle arkadaşlar ride'ların fiyatları düştü. Ya özetlemek gerekirse benim nacizane fikrim bu işlerin iler yakın gelecekte daha da patlayacağını düşünüyorum. Çünkü gün geçtikçe talep çok fazlalaşıyor. Bu hem şirketlerin işine yarıyor çünkü başvuran sayısı daha fazla olduğu zaman adam da doğal olarak fiyatları düşürüyor. Yani daha az kazanmaya başlayacak bu işi yapanlar. Bir de üstüne arkadaşlar hesap bulma işi de ciddi sıkıntı. Ben yapmıyorum ama yapan bir arkadaş varsa yorumlarda buluşalım. Yeni videolarda görüşürüz.